Akşam raporuna devam ediyoruz. Az önce Profesör Doktor Bayraktar Bayraklı'yı konuk ettik ve Bayraktar Hoca'nın dile getirdiği bir iddia var. Hacca gitmenin belli bir zamanı yoktur. Senenin bütün aylarında hac görevi yerine getirilebilir şeklinde. Ve şimdi sevgili seyirciler bir diğer değerli konuğumuzdan görüşünü alacağız. İstanbul Üniversitesi İlahiyat Fakültesi öğretim üyesi Profesör Doktor Abdülaziz Bayındır karşımızda. Sayın Bayındır, iyi akşamlar.
İyi akşamlar diliyorum ve vakfımıza hoş geldiniz diyorum. Süleymaniye Vakfımıza.
Sağ olunuz.
Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Ne diyorsunuz? Hacca her zaman gidilebilir mi?
Sağ olun, var olun.
Her ay gidilebilir mi?
Bayraktar Bayraklı Hoca değerli bir dostumuzdur. Birçok konulardaki görüşleri gerçekten güzel. Ama hacla ilgili görüşlerine katılmamız mümkün değil. Belki biraz sonra soracaksınız. Oruçla ilgili görüşlerine de katılmamız mümkün değil. Şimdi hac, Kur'an-ı Kerim'e baktığımız zaman Adem Aleyhisselam'dan beri yapıla gelen bir ibadettir. Hac suresi diye bir suremiz var. Kur'an-ı Kerim'in 22. suresidir. Burada Allahü Teala İbrahim Aleyhisselam'a bir emir veriyor. Biliyorsunuz Nuh tufanından sonra Kabe kayboluyor. Kumlar altında kalıyor. Sonra İbrahim Aleyhisselam'ı Allahü Teala görevlendiriyor. Gidiyor Kabe'nin eski Adem Aleyhisselam tarafından yapılmış olan temellerini bulup binayı yükseltiyor. Sonra da Allahü Teala ona şöyle bir emir veriyor. Hac suresinin yani 22. surenin 27. 28. ve 29. ayetlerinde diyor ki insanları hacca çağır, sana yürüyerek ve yorgun binekler üzerinde derin vadilerden geçerek gelsinler. Yani dünyanın her yerinden gelsinler. Kendileri için bir takım menfaatlere şahit olsunlar. Bu menfaatler çok önemlidir. Bu haram aylarında insanların can güvenliği ve mal güvenliği en üst düzeyde sağlandığı için oralarda tarihin eski dönemlerinden beri büyük panayırlar kurulur ve insanlar orada alışveriş yaparlar, mallarını götürür satarlar, oradan da mal alır getirirler. Dolayısıyla hac aslında büyük bir ticari faaliyetin yapıldığı zamanın ortasına rastlar. İşte önce diyor ki kendi menfaatlerine şahit olsunlar. Sonra diyor ki ve yedkurusmallahi fi eyyamin malumat. Bilinen günlerde Allah'ın adını ansınlar. Şimdi bilinen günler, İbrahim Aleyhisselam'a şu günlerde demiyor, bilinen günlerde diyor. Çünkü bütün insanlığın bildiği günler o. İlk peygamberden beri bilinen günler ki onların hangi günler olduğu zaten diğer ayetlerden anlaşılıyor.
Neye Allah'ın adını ansınlar? Alâ mâ razakahum min behimetil en'am. Allah'ın onlara rızık olarak verdiği behime cinsi, en'am cinsi hayvanlar üzerine. En'am cinsi hayvanlar da bugün bizim kurban kestiğimiz koyun, keçi, sığır, deve, o da En'am suresinde anlatılıyor o hayvanlar. Ondan diyor siz yiyin ve yoksula ve fakire de yedirin diyor. Şimdi burada Bayraktar Bey dedi ki hacla kurbanın bir araya gelmesi düşünüldüğü için böyle yapılmıştır. Öyle bir düşünce söz konusu değil. Bu Allahü Teala'nın emridir. Yani hacla kurban aynı günlere rastlamak zorundadır. İşte bu ayette zaten Allahü Teala onu bildiriyor. Sonra da diyor ki tümmel yaptu tefesehum. Buradaki tefes kelimesi Peygamberimiz tarafından Arafat vakfesi ve Müzdelife vakfesi olarak açıklanmıştır. Tefsirlerde ve meallerde bir takım problemler olsa da vel yufu nudurahum ve kendi ibadete girdikleri zaman ihramla üstlendikleri görevleri yerine getirsinler ve eski evi, yani Adem'den beri tavaf edilen o evi tavaf etsinler, yani Kabe'yi tavaf etsinler diyor. Dolayısıyla belli günler diye ifade ediliyor bu.
Peki hocam şunu sorabilir miyim size? Tabii benim hakim olduğum bir mevzu değil. Öncelikle bunu <laughs> özellikle belirtmek isterim ama.
Tabii tabii.
Şimdi Sayın Bayraktar Bayraklı dedi ki şu anda bile çok fazla gitmeyi arzu eden insan var ama kontenjan dolayısıyla gidemiyor. Zaten gidildiği zaman bile çok kalabalık ve önümüzdeki seneleri göz önünde bulundurarak daha çok kişinin Müslümanlığı seçeceğini düşünerekten şöyle bir ifade kullandı. O zaman şartlar daha da zorlaşacak. Şimdi oraya gidildiğinde edilen dualar, yapılan ibadet hepsi aynı olduktan sonra ben bunu soruyorum size. Nasıl bir mahsuru olabilir ya da neden o belirlenen aylar belirlenmiştir diyeyim? Neden özellikle o zaman geçerlidir bu ibadet?
Şimdi bir ibadet dediğimiz zaman yani Allah'a kulluk gereği yapılan şeydir.
Hı hı.
Kulluk gereği yapılan şeyde sorgulanacak olan Allah bunu ne zaman ve nasıl yapmamızı istiyor şeklindedir. Dolayısıyla Allah bizden buradaki şekillerde, belli bir yerde, belli bir zamanda ve belli biçimlerde yapmamızı istediği bir ibadettir. Ve hac için de Ali İmran suresinde Allahü Teala diyor ki وَلِلَّهِ عَلَى النَّاسِ حَجُّ الْبَيْتِ مَنْ اسْتَطَاعَ اِلَيْهِ سَب۪يلًا. Oraya yol bulabilenler için Allah'ın insanlar üzerinde hakkıdır o beyti hac etmek diyor. Dolayısıyla o imkan bulamayanlara zaten yani oraya gidemeyenlere zaten gerekli bir görev değil.
Ve insanlar ne kadar çoğalırsa çoğalsın, insanlar çoğaldıkça nakil imkanları da çoğalıyor. Mesela eskiden deve sırtında giderlerken şimdi otomobil sırtında gidiyorlar ve 1-2 sene içerisinde de raylı sistem oluşacak. Raylı sistem oluştuğu zaman Arafat'tan o diğer bölgelere insanları, bunun birkaç katı insanı nakletmek hiç de zor olmaz. Doğrusu şudur, yani bu bir ibadetse, o ibadet de Allah'a yapılan ibadetse Allah nasıl istiyorsa öyle yapmak lazım. Aksi takdirde kendi kafamıza göre ibadet koyarsak o zaman din diye bir şey kalmaz ortaya yerde. Ama ben burada Bayraktar Bey'in zaten söylediği bir şey var. Diyor ki araştırdığım ve bilebildiğim kadarıyla bunlar ayetlere aykırı değildir diyor. Dolayısıyla biz yani Bayraktar Bey benim dediğim olsun demiyor. Ben bunun doğru olduğunu düşünüyorum diyor. Onun için ben de onunla alakalı olarak birkaç şey söylemem lazım. Yani izleyicilerimiz açısından da gerekiyor. Mesela okuduğu ayetlerden El Haccı Eşhurun Malumat ayetini okudu. Ve şöyle bir mana verdi. Femen farada fihinel hacce. O aylarda kime hac farz olursa, böyle bir anlam verilemez bu ayetlere. Yani Arapça bakımından bu anlamı verme ihtimali yok. O aylarda kim hac görevine başlarsa anlamını vermek lazım. Sonra bir de bakın bu aylardan başlanıyor. Aylar denmesi son derece önemli. Çünkü ondan sonraki ayette diyor ki Leyse aleykum cunahun en tebtegu fadlan min rabbikum. Yani o günlerde gidip de orada ticaret yapmanız, kar kazanmak için uğraşmanız da sizin için bir günah yoktur. Zaten Hac suresinde de menfaatlerine şahit olsunlar ifadesi var. Dolayısıyla orası aslında dünyanın en büyük panayırı haline getirilmiştir tarih boyunca. Gerçi şeyden sonra bu sahabe devrinden sonra o eski canlılığını kaybetmiştir ama eskiden beri büyük panayırlar var.
Peki Sayın Bayındır, oruçla ilgili olarak tespitine dair siz nasıl bir yorum getirirsiniz?
Oruca geçmeyelim Pelin Hanım. Oruca geçmeyelim. Bir başka şey daha söyleyeceğim. Bakın mesela Tevbe suresi.
Hocam hızlıca söyleyebilirsek, çünkü araya ben girmek istemiyorum ama zaman da ilerliyor.
Bakın yok, oraya geçeceğim ama bunu mutlaka söylemem lazım.
Tamam, söyleyiniz.
Ondan sonra belli bilinen sayılı günler diye geçiliyor ya, 3 güne iniliyor.
Hı hı.
Ondan sonra en sonda şeyde Tevbe suresinde bir tek günden bahsediyor Allahü Teala. Diyor ki Tevbe suresi 3. ayetinde Allah ve Resulünden Haccı Ekber günü insanlara yapılan duyurudur diyor. Haccı Ekber günü Peygamber Efendimizin bütün insanların toplaştığı, işte Arafat'ta yapmış olduğu konuşma gibi Ali radıyallahu anh haccın hicretin 9. senesinde Arafat'a çıktı ve insanlara bu Tevbe suresini ilan etti. Allah ona Haccı Ekber günü diyor. Yani Peygamberimiz de Hac Arafat'tır diyor. Dolayısıyla bakın aylardan günlere, günlerden de tek bir güne indirdi. Dolayısıyla şeyler yani Kur'an-ı Kerim'de asıl problem bizim çok yaygın bir problemimizdir. Kur'an kendi kendini çok ince ayrıntılara kadar açıklayan bir kitaptır. Ben çok isterdim ki Bayraktar Bey'le beraber oturalım. Saat sınırlaması da olmasın. Yanımızda da başka belki kimseler de olabilirdi. Bu konuyu çok detaylı bir şekilde ortaya koyalım. O zaman şu net olarak gözükecekti ki hacla kurban mutlaka aynı günlere gelmek zorundadır. Zaten Peygamberimiz hacda Kurban Bayramı kurbanını kesmiştir. Bu da son derece önemli bir bilgidir. Bunların mesela Diyanet'ten de ben şahsen mesela buradayken buradan teklif ediyorum. Diyanet İşleri Başkanlığı'ndan ilgili görevliler gelsinler. Çünkü yıllardır bu konu insanların zihnini meşgul ediyor. Bayraktar Bey de gelsin, biz de gelelim. Mesela işte Habertürk çok güzel bilgilendirmeler yapıyor gerçekten. Yani halk unutmuyor yapılan hizmetleri. Mesela Ramazan'da yaptığınız hala konuşuluyor.
Peki
Dolayısıyla bunu ben teklif ediyorum.
Sayın Bayındır, peki efendim, bu teklifinizi de canlı yayında yapmış oldunuz.
Yani buyurun.
Son olarak oruçla ilgili olarak orucun saatlerinin kaydırılabilip kaydırılamayacağına dair sizin tespitiniz ne yönde?
Yani tespit değil bunlar, Kur'an-ı Kerim'in çok açık emirleridir. Şimdi ben Bayraktar Bey'in onu nasıl söyleyebildiğine gerçekten inanamıyorum. Ramazan ayı kameri ayların bir tanesidir. Ve Allahü Teala yeryüzünü yarattığı günden itibaren Tevbe suresinin 36. ayetinde ayların sayısının 12 olduğunu, bunun 4'ünün haram ayı olduğunu söylüyor. Ve bu aylar Hristiyanlıkta da, Yahudilikte de, Müslümanlıkta da gökteki hilale göre belirlenen aylardır. Bakara suresinin 189. ayetinde de zaten bunlar belirtiliyor. Dolayısıyla Ramazan ayının öyle yılın belli bir sabit zamanla gelmesi imkan ve ihtimal dışındadır. Bunu bir insan nasıl söyleyebilir gerçekten anlamak mümkün değil. İkincisi de yok işte Kuzey Kutup bölgelerinde 12 saat tutarlar. Bu da olamaz çünkü ayette son derece açıktır. Tan yeri ağardığı zaman başlanır, güneş batıncaya kadar devam eder. Ha o güneşin hiç batmadığı ya da doğmadığı bölgelerin şartları nasıl olacaktır? Onun yerinde aslında bir tetkik yapmak lazım. Biz Süleymaniye Vakfı olarak bu konuda karar aldık. İnşallah yani gelecek Ramazan'dan önce bunu Kuzey Kutbu'na bizzat giderek hem Aralık ayında hem de Haziran ayında gözlem yapacağız. İnşallah güzel bir sonuca varırız.
Peki. Peki. Profesör Doktor Abdülaziz Bayındır, teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için. Size iyi akşamlar diliyorum.
Ben çok teşekkür ederim gerçekten. Sizi bu akşam <laughs> misafir etmiş olmaktan da çok gurur duyuyorum. Çok sağ olun.
Sağ olun.
Teşekkür ediyorum.